Bazen harika ama bazen de saçma. Peki neden? A I'ın ruh hali yoktur, değişen sensin, yani promptun. Dün harika cevap verdi, bugünse saçmaladıysa sebep model değil, girdidir. Şu cümleler çok yaygındır ama yanlıştır. Bugün A I kötüydü ya da bugün A I saçmaladı. Gerçek şu ki promptun, yani talimatların eksiksiz değildi. Yapay zeka elindeki sihirli bir değnek gibi ama sen sihirli sözcükleri doğru kullanmalısın.
Wingardium Leviosa. Look, stop, stop, stop. You're going to take someone's eye out. Besides, you're saying it wrong. It's Leviosa, not Leviosa. You do it then if you're so clever. Go on, go on. Wingardium Leviosa.
Oh, well done. See here, everyone. Miss Granger's done it. Oh, splendid.
Wingardium Leviosa.
Well done, dear.
Wingardium.
Oh.
Unutmayın, elinizde birçok görevi yerine getirebilecek bir araç var. Sizlere sadece doğru kelimeleri seçmek kalıyor. Bir sonraki konumuz, nasıl sorduğun her şeydir.